Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir gün geçirmenizi temenni ederim. Galatasaray Çaykur Rizespor maçına hazırlanıyor. Galatasaray'da belli oyuncular dünkü antrenmanda yer aldılar. Onunla ilgili olarak da kulüp doktoru Yener İnce bazı açıklamalar yaptı. Oyuncuların son durumunu aslında vererek sizlere başlamak gerekiyor bu yayına. Çünkü oyuncuların son durumunu vermek son derece önem arz ediyor. Çaykur Rizespor maçında sakatlık sorunu yaşayan birden fazla oyuncu var değerli dinleyiciler. Bunların başında da Davinson Sanchez geliyor. Davinson Sanchez tedbir amacıyla maça çıkartılmadı. Daha doğrusu dünkü antrenmana çıkartılmadı. Kulüp doktoru Yener İnce Abdülkerim'in üst arka adalesinde zorlanma olduğunu ve Çaykur Rizespor maçında oynayamayacağını söyledi. Yeni transfer Aurier çok merak ediliyor. Ben onun Çaykur Rizespor maçına yetiştirileceğini, kadroda yer alacağını düşünüyordum ama Aurier'in tedavisi devam ediyor. Milli ara sonrasında forma giyebileceği düşünülüyor. Galatasaray'a imza attıktan sonra oynadığı final maçında çok ciddi bir sakatlık yaşamış. Dolayısıyla bu sakatlığı atlatabilmiş değil. Aurier için birazcık daha beklemek lazım. Davinson Sanchez tedbiren antrenmana çıkarılmadı. Durumu yarın, yani bugünü kastediyor Yener İnce, belli olacak. Ben Davinson Sanchez'in bir sorun yaşamayacağını ve cuma akşamı, yani yarın akşam Çaykur Rizespor maçında oynayacağını düşünüyorum. Icardi ile ilgili bir sakatlık sorunundan bahsedilmişti. Ayak bileği ile ilgili sorun halledilmiş. Yani artık ağrı hissetmiyor Icardi ayak bileğinde. Dönem dönem adale sertleşmesi oluyor. Şu anda herhangi bir sakatlığı yok diyor Yener İnce Mauro Icardi ile ilgili olarak. Peki Hakim Ziyech ve Wilfried Zaha antrenmanlara başladılar ve her ikisi de Çaykur Rizespor maçı kadrosunda olacak. Hem Hakim Ziyech hem de bence Zaha sorunsuz bir biçimde Çaykur Rizespor maçında olacaklar ama 11'de oynarlar mı bilemiyorum. Kadroda olacaklarını biliyorum. Hakim Ziyech, daha önce de söyledim, bir kez daha vurgulamak istiyorum. Hakim Ziyech maç oynadığında kazandırabilecek bir futbolcu. Dolayısıyla Hakim Ziyech'i kazanmak lazım. Hakim Ziyech'le kalan 10 maçta Galatasaray'ın oynaması lazım. Onun da inanarak, onun da inandırılarak Galatasaray'a katkı sağlaması gerekiyor. Çünkü Hakim Ziyech oyuna ağırlığını koyduğunda hem uzaktan attığı toplarla hem duran topları kullanma kabiliyetiyle ve topla içeri girme yeteneğini göstererek Galatasaray'a maç kazandırabilir. Düşünsenize 10 maçlık periyotta Galatasaray fikstür avantajına sahip. Galatasaray moral avantaja sahip. Galatasaray Fenerbahçe ile iç sahada oynayacak ve 2 puan önde. Hakim Ziyech gibi bir kuvvet gelip size bir maç kazandırırsa yapacağı önemli aksiyonlarla bu şampiyonluktaki yüzdenizi bir anda tepeye çıkartır. Dolayısıyla Hakim Ziyech ya da işte oynadığında kolektif oyuna uygun olduğunda Zaha'nın varlığı çok büyük bir önem arz ediyor. Bu iki futbolcunun kazanılması iyi oldu ama Erden Timur Sergio Oliveira ile ilgili olarak çok olumlu konuşmamış galiba. Fiilen kadro dışı demiş. Yani şu anda ona resmi tebliğ edilmedi ama şimdi kadroya ya da antrenmanlara alınmayacaklar. Ben aslında bu antrenman alınmayacak. Aslında Oliveira'nın da kazanılması gerektiğini düşünüyorum. Oliveira elbette ki benim güvendiğim bir oyuncu değil. Sorumluluk almıyor bir kere. Top ayağına geldiğinde oynamaya çalışıyor ama sonuç itibariyle Galatasaray'da her bir oyuncuya kalan 10 maçta ihtiyaç var. Bu 10 tane final maçında Galatasaray bütün kozlarını değerlendirmeli. O bakımdan Oliveira'nın da kadroya dahil edilmesinin mantıklı bir karar olacağını düşünmüştüm. Ama bakalım ne yönde karar verecekler. Oliveira da bir adım attı. Yani Okan Buruk'un istediği yönde bir adım attı. Ve derbi öncesinde yaptığı paylaşımla sizinle beraberim. Belki fiziken beraber değilim ama ruhum manevi olarak sizinle beraberim ve kazanmanızı istiyorum demişti. Bu takım aidiyetiyle ilgili atılmış adıma ben Okan Buruk'un olumlu cevap vereceğini ve Sergio Oliveira'yı da takıma kazandırmaya çalışacağını düşünüyorum. Şimdi menajer Gardi var. Galatasaray'da pek çok yabancı futbolcunun, özellikle İtalya'dan gelen futbolcuların transferinde önemli rol oynadı. Son iki sezondur Lucas Torreira, Dries Mertens, Mauro Icardi, Zaha Tete, Nico Zaniolo gibi önemli yıldızların transferinde büyük pay sahibi oldu. George Gardi, İtalyan bir menajer bu. İtalyan kulüpleriyle ilişkileri çok iyi olan bir futbolcu. Tutto Mercato Web'e konuşmuş İtalya'da bir gazeteye. <clears throat> Galatasaray için bu sezon transfer görüşmelerinde bulunduğu 3 dünyaca ünlü yıldızın ismini açıkladı. Mauro Icardi'nin Suudi Arabistan yerine Galatasaray'ı tercih ettiğini de duyurdu. Şimdi bu futbolcuyla, daha doğrusu bu menajerle yapılan futbolcu alışverişinde ya da futbolcuların transferiyle yapılan çalışmada elbette ki bu menajerin alacakları ortaya çıktı. Bununla ilgili Türk basında haberler var. Yani Galatasaray çok büyük bir borç yükü altına girdi bu George Gardi'ye menajere şeklinde. Tabii bu menajerin aldığı komisyonlar ya da komisyon ötesi paralar nedir bilemiyoruz. Bunu açıklaması gereken kişi Erden Timur. Çünkü Erden Timur genel itibariyle bu transferleri George Gardi Türkiye'den de Uğur Avadan'la yaptı. Yani onların işbirliğiyle bu transferleri yaptı. Çünkü başkasına da güvenmedi. Kendisi zaten Erden Timur, yani Galatasaray'da bu göreve gelmeden önce futbolla ilgili transfer işleri ya da futbolla ilgili bir network'e sahip değildi. Herkes bu gerçeği ıskalıyor. Ama tanıştığı insanlarla birlikte doğru yerlere gitti. Transferler yaptı. Son transfer dönemi hariç. Bence yaz transfer dönemi de eleştiriye açık. Gerçi kağıt üstünde baktığınızda kimse Zaha'ya hayır diyemezdi. Tete haricinde alınan transferler işte Sanchez, Ndombele, Hakim Ziyech, bunlar kötü oyuncular değiller ama hepsinden beklenilen performans alınamadı. Dolayısıyla yaz transfer dönemi birazcık ayrı tutarak kış transfer dönemine baktığımızda Galatasaray istediği hamleleri yapamadı. Ama bütün transfer operasyonunu yöneten de Erden Timur. Dolayısıyla bu George Gardi ile ilgili çıkan haberler, yani Galatasaray George Gardi'ye borçlandı, hem de çok büyük paralarla borçlandı. Bir menajere borçlandı ve bu menajer Galatasaray'dan alacaklarını istiyor şeklinde çıkan haberlere cevap vermesi gereken kişi de Erden Timur. Ya da bu menajerle araya mesafe koyulması gerekiyorsa bunu koyması, yapması gereken kişi de yine Erden Timur. Çünkü Galatasaray çok büyük bir kulüp. Galatasaray herhangi bir menajere endeksli bir biçimde transfer çalışmaları yapamaz. Anladım. Erden Timur göreve ilk geldiğinde futbol ortamını, Avrupa'daki futbol network'ünü tanımıyordu. Böyle bir network'e sahip değildi ama Cenk Ergün var. Ondan yardım isteyebilirdi. Daha fazla yardım alabilirdi. Ya da bu futbolcuları tek bir menajer üzerinden değil de doğrudan kendilerine ulaşarak yapabilirdi. Çünkü Galatasaray'da bu görevi üstleniyorsanız bunu yapmak zorundasınız. Galatasaray'da transfer yapan yönetici, Galatasaray'da transfer yapan sportif direktör sürekli uçakta olur, yere inmez ve gezer. Gittiği her kulüpte kapıyı açabilecek kuvvete ilişkiler ağına sahip olur, ikna edici olur. Dolayısıyla yanına birisini alarak bu transferleri yapmaz. Eğer böyle yapılmışsa ve gerçekten çok büyük bir yekün tutuyorsa bu menajere olan borç, ben bu noktada Galatasaray Kongre üyesinin yaklaşan genel kurulda öncesindeki divan kurulu toplantılarında bu meseleyi gündeme getirmeleri gerektiği kanaatindeyim. Bundan böyle de Gardi'ye bel bağlamamak lazım. Sadece tek bir menajerle yapılan transfer operasyonları eninde sonunda kulübe zarar verir. Bugün de bunu da bugün ortaya çıktığını görüyoruz. Şimdi Fenerbahçe dün yine bir açıklama yaptı ve 1959 öncesi şampiyonluklarımızın sayılması için daha ne kadar bekleyeceğiz? Alın terimiz, emeğimiz dedi Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin bu açıklaması bence tek bir yoruma haiz. O da şu: Galatasaray'ın şampiyonluk şansının Fenerbahçe'ye oranla çok ama çok yukarıda olduğunu, Galatasaray'ın bu aşamadan sonra kalan 10 haftada şampiyonluğu kolay kolay bırakmayacağını Fenerbahçe yönetimi kabul etmiş durumda. Bundan dolayı Fenerbahçe yönetimi hem kamuoyundaki düşünceyi başka bir yöne kanalize etmek hem de işte eğer şampiyon olamazsa buna bir meşruiyet zemini oluşturmak için bu meseleyi tekrar gündeme getiriyor. Ama ben federasyonun kurullarından 1959 öncesinde kazanılan kupalar şampiyonluk sayısının diye bir karar çıkmayacağını düşünüyorum. Çıksaydı şimdiye kadar çıkardı. Türkiye Futbol Federasyonu bunu zamana yayarak unutturmak istiyor. Kamuoyunun gündeminden düşürmek istiyor. Böyle bir taktik anlayış belirlediği için bu mesele konusunda oyalanıyorlar. Başka bir açıklaması yok. Fenerbahçe'nin çabasının da ben sonuç getirici bir çaba olmadığını, bu noktada Fenerbahçe yönetiminde yaptığını kendileri açısından anlamakla birlikte eleştirdiğimi de siz değerli takipçilerimle paylaşmak istedim. Adem Çelik ne diyor? İyi yayınlar Özgür abi demiş. Çok teşekkür ederim Adem. Hayati merhaba, iyi yayınlar Özgür Bey demiş. Çok teşekkür ederim. Emrah Mustafa iyi yayınlar Özgür Bey diyor. Çok teşekkür ederim. Yunus Atilla Mosçi Fener'e yaptığı kıyağı bize de yapar mı? Bir de yedek kalecileriyle çıkarlar mı diyor. Hangi takımdan? Sen Julia'dan bahsediyorsun? Fenerbahçe'nin bu akşam oynayacağı maçtan mı bahsediyorsun? Anlamadım tam olarak Yunus. Oraya son maça yetişir mi? Parasiterin verme. <laughs> Oraya milli maç arasından sonra dönecekmiş ama dönse nafile 5 aylık bir kontrat imzalandı kendisiyle. Zaten en önemli maçları Galatasaray geçti. Keşke yani bu sakatlığı yaşamasaydı. Talihsizlik de oldu birazcık. Yani Uluslar Kupası'nda final maçında sakatlanıyor. Galatasaray'a sakat sakat geliyor. Halbuki Galatasaray'la sözleşme imzaladığında herhangi bir sakatlığı yoktu. Buna benzer talihsizlikler oluyor. Bakalım sezonun geri kalan kısmında yardım edebildiği ölçüde yardım etsin Galatasaray'a. Bunu beklemek lazım. Çok fazla bu noktada karamsar olmamak gerekiyor. Cimbomlu Galatasaray selam Özgür abi, güzel bir yayın dilerim. Nasılsın demiş. Çok teşekkür ederim Cimbomlu Galatasaray. Köln'e selamlar. Oraya son maça yetişir mi diyor. Parasını vermem diyor kral. Nihat Tokmak fa demiş. Ömer gerekli abi selamlar. Hani borç 4 miktardı 12 milyarmış diyor.
Yani şimdi bir de sizlerle paylaşmak istediğim önemli bir konu var. 2,5 milyar Türk lirasını ödeyerek Bankalar Birliği'ne Galatasaray bu anlaşmadan çıkmayı hedefliyor ve Mayıs ayındaki seçim öncesinde mevcut başkan Dursun Özbek bu işi halletmeyi planlıyor. Hallederse ne ala, Galatasaray'a büyük bir iyilik yapmış olur Dursun Özbek. Çünkü bu Bankalar Birliği anlaşması bence hayra alamet değil. Gidişat bu Bankalar Birliği anlaşmasıyla kulüplerin gideceği nokta hayırlı bir yer değil. İyi bir nokta değil. En sonunda kulüpleri satışa bile götürebilirler. Çünkü bu Bankalar Birliği anlaşması adeta kulübün kararlarına ipotek koyuyor. Gelen gelirin belli bir bölümünü alıyor. Bu elde edilen mali gelirlerin ya da sponsorluk gelirlerinin nasıl kullanılacağına karar veriyor. Yani yönetimlerin düşüncesi ve kararı üzerine ipotek koyuyor. Dolayısıyla Galatasaray'ı Galatasaray'ın yönetmeyeceği bir noktaya götürüyor. Sonunda da daha ileri aşamaları var. Bunun kulübün elden çıkartılması gibi vesaire. Elbette ki Galatasaray Genel Kurulu buna izin vermez. Ama bu Bankalar Birliği ile yapılan anlaşma Galatasaray'ı ekonomik açıdan doğrultmaz. Galatasaray'ı zor bir döneme sokar. O bakımdan 2,5 milyar TL'nin bir şekilde ortaya çıkartılıp Dursun Özbek'in verdiği sözü yerine getirerek bu 2,5 milyar TL'yi bulması ve Bankalar Birliği anlaşmasından Galatasaray'ı kurtarması gerekiyor. Bunun için de işte Leo projesi başta olmak üzere Florya'daki projeyle ilgili çalışmaların hızlandırılması gerekiyor. Birbirine bağlı projeler bunlar. Florya'da biliyorsunuz bir konut projesi var. Florya yıkılacak, Galatasaray'ın tesisleri Kemerburgaz'a taşınacak ki o noktada da bir gecikme söz konusu. Ve oradaki yani konut satışlarıyla Galatasaray hem Bankalar Birliği'nden çıkacak hem de bütün borçlarını kapatacak. Plan bu. Bu planı Mayıs'tan önce gerçekleştireceğini ve yeni yönetime bu planları yapmış olarak yönetimi devredeceğini söylemişti Dursun Özbek. Artık zaman daraldı. Önümüzdeki 2 ay içerisinde en azından Bankalar Birliği'nden çıkma işlemini gerçekleştirmeli. O bakımdan Galatasaray'ın elde edeceği sportif başarı çok önemli. Çünkü biliyorsunuz spor kulüplerinin temel üretimi sportif başarıdır. Sportif başarı ürettiğiniz sürece sizinle ticari ilişkilere girecek sermaye gruplarına ya da kişilere güven telkin edebilirsiniz. Yani Galatasaray'ın başarılı olması, bu sezonu şampiyonlukla tamamlaması ya da şampiyonluk konusunda önümüzdeki haftalarda daha avantajlı pozisyona geçmesi, Dursun Özbek'in bu bahsettiğim 2,5 milyon Türk lirası değerindeki parayı bulması konusunda Galatasaray'ı daha da güçlü kılacaktır. Yani sahadaki başarıyla dışarıdaki finansal aksiyonlar, başarı birbiriyle paralel. O bakımdan futbol takımının kusursuz bir biçimde gerçek bir birliktelik göstermesi ve hedefe kanalize olması, her maçı coşkuyla, Çaykur Rizespor maçı başta olmak üzere her maçı coşkuyla oynaması büyük bir önem arz ediyor. Bu kulübün finansal geleceği açısından da son derece hassas bir konu. Ömer Gerekli abim selamlar, hani borç 4 miktardı diyor. 12 milyarmış sorusunu cevaplamıştım. Bu konuyla ilgili fikrimi sizlerle paylaştım. Emrah Mustafa keşke boşta olan Thomas Meunier'i alsaydık sağ bek pozisyonuna. Oraya galiba Fenerbahçe maçına yetişecek diyor.
<laughs> Yani son haftaya, sondan bir önceki haftaya. Anoberia, Rize maçına iddia oynarsanız ne oynardınız diyor. Ben Galatasaray'ın ilk yarıda skora gideceğini ve coşkulu oynayacağını düşünüyorum ama skor veremem. Soner Yılmaz sahaya haksızlık yapıyor. Penaltısı 10'dan fazla golü var. Hepsi de kritik goller. İstanbulspor, Manchester United, Trabzonspor, Gaziantep Spor aklıma gelenler. Tete için bir şey diyemem. Hayal kırıklığı deniyor. Ben de Zaha'nın iyi futbolcu olduğunu düşünüyorum ama Zaha'daki problemi size anlatıyorum. Zaha çok bireysel oynamaya çalışıyor. Takım oyuna yatkın oynarsa daha faydalı olur. Mustafa Gençkurt, abi yayınların efsane her zaman Ziyech bence göz ardı edilmemeli, kalitesini koyarsanız her zaman iş yapar diyor. Turgay Önel, Galatasaray'da Cenk Ergün'ün pasifize edildiği kanısındayım diyor. Yani kanın ötesinde böyle bir gerçeklik var. Nesnel önümüzde duruyor. Cenk Ergün sadece basit rutin işleri yapıyor. Oysa transfer işlerinde de aktif olabilirdi. Gerçi ben Cenk Ergün ya da Erden Timur fark etmez. Sadece bir menajere endeksli transfer işlerinin yapılmasının Galatasaray'ın büyüklüğüne yakışmadığını düşünüyorum. Galatasaray bir menajere bağlı kalarak transferlerini yapmaz. Galatasaray büyük kulüptür. Galatasaray'ı temsil eden bir futbol sorumlusu, yönetici, sportif direktör de her kapıyı açar Avrupa'da. Açmalı. Yoksa Galatasaray'da çalışmamalı. Ben bunu anlatmaya çalıştım. Dolayısıyla bir tek menajer değil, zaten kendi gücüyle Real Madrid'in, Milan'ın, örnek veriyorum Juventus'un, United'ın kapılarını açmalı, istediği her futbolcuya ulaşabilmeli. Bu kanalları kendi network'üyle sağlamalı. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Tabii eğer bugün Türk basınında iddia edildiği gibi bu Gardi'ye, George Gardi'ye gerçekten haddinden fazla borçlanılmışsa bu da ayrıca sorgulanması gereken bir konu ve ben Galatasaray Genel Kurullarında bunun şiddetle üzerine gidileceğini düşünüyorum. Son divan kurulu toplantısında eski başkan Burak Elmas, biz yaptığımız transferlerle ilgili olarak kime ne kadar para verildi, hangi menajerle çalışıldı, menajere ne kadar komisyon ödendi, bu transferlerde hangi yöneticiler imza yetkisi kullandı, bütün bunları açıkladık kamuoyuna. Bundan sonraki süreçte de bunların, yani Dursun Özbek başkanlığındaki yönetimde de yapılan transferlerin bu şekilde açıklanmasını istiyoruz demişti. Bence haklı bir talep. Bunu görmeliyiz. Zafer Büyükalp, iyi yayınlar Özgür Bey. Stoper'de Berkan yerine altyapıdan olan stoperi neden oynatmıyor teknik ekip diyor. Tecrübe meselesi. Yani Galatasaray gördüğünüz gibi son dönemde kolay maç kazanamıyor. Dolayısıyla Okan Buruk sağlam oyuncularla oynamak istiyor. Daha çok tecrübesi olan, ligde deneyimli futbolcularla oynamak istiyor. Gerekirse işte Berkan'ı bu anlamda stoperde oynatıyor. Öyle düşünmek lazım. Biraz Okan Buruk açısından da bakmak lazım olaya. Ali Koç sihirli oku attı. Şampiyonluk yakın, meşaleleri yakalım demiş Adem Çelik. Yunus Bakırcı merhaba. Tamam da sadece menajerle sadece Galatasaray'ın borcu mu var? Fener'in, Beşiktaş'ın diğerlerinin yok mu? Doğru söylüyorsunuz. Belki Beşiktaş'ın çok daha fazla var. Beşiktaş son iki transferini Mucci ve Al-Musrati transferlerini nasıl yaptı? Jorge Mendes de yaptı. Jorge Mendes'in takımı Braga'dan Al-Musrati'yi aldı. Sezon sonunda 11 milyon euro ödenebilir şeklinde bir maddeyle aldı ama 11 milyon euroyu 2 hafta önce ödemek zorunda kaldı Beşiktaş. Bütün bunlar Beşiktaş adına sorgulanacak. Zaten yıllardan beri Beşiktaş Bu gereksiz menajerlik parasından dolayı çok çekti. Aynı şekilde Fenerbahçe'nin özellikle de Ali Koç döneminde yaptığı onlarca transferden çok fazla menajer parası ödediğini ve bu transferlerin pek çoğundan da verim alamadığını biliyoruz. Yani sadece Galatasaray için değil, diğer kulüpler için de geçerli ama biz Galatasaray'ı konuştuğumuz için bu örneği verdim ve bugün bu İtalyan menajer Gardi ile ilgili çıkan haberler üzerine bunu anlatma ihtiyacı hissettim. Hamit Gülmez, bugün kaçırdım özür dilerim demiş. Hamit Bey olsun, sağlık olsun. Kanal dönüşüm Ndombele forvet arkasında çok iyi olacağını düşünüyorum. Kalabalık içinde çalım atabilme ve ara pas atabilme özelliği var. Fark yaratır diye düşünüyorum diyor. Keşke Lyon'da oynadığı gibi oynasa da dediğinizi yapsa Ndombele. Soner Yılmaz, Rizespor maçını hafife almayalım. Bize problem çıkartmak için pusuda bekliyorlar. Her seferinde Icardi'nin seri golleri başlaması lazım. Artık şampiyonluk modunu açması gerekiyor demiş. İsmail her zaman olduğu gibi sarı kırmızılı kalpler göndermiş. Aleykümselam İsmail, çok teşekkür ederim. Turgay Önel, Rizespor'da büyük maçların büyük kalecisi Tarık Galatasaray. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Ben de bekliyorum yani. Müthiş kaleci Tarık. Fenerbahçe maçında öyle bir top oynadı ki üstüne gelen toptan kaçtı. Yani ben hayatımda ilk kez, ben de profesyonelliklerde oynadım, kalecilik yaptım. Ama bir kalecinin üstüne gelen toptan kaçtığına ilk kez şahit oldum. Onu maalesef bahsettiğiniz kaleci Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçında bütün Türkiye'ye gösterdi. Yücel Gün, yeni yönetimde Erden Timur olur mu? Dursun Özbek'le birlikte olmayacaklar bence. Abdülkerim'de sakatlıktan başka sorunlar da var mı? Evet, Okan Hoca ona kızdı son kupa maçında, yani Karagümrük maçında. Abdülkerim birazcık bozuldu bu duruma. Bir sorun var ama ben bu sorunun çok büyütülecek nitelikte olmadığını düşünüyorum. Abdülkerim takıma dönecektir. Yalnız şeyin haddini aşan davranışlar yaptığını duydum yine kupa maçında soyunma odasında Oliviera'nın. O nedenle Oliviera'yı şu anda kadroda düşünmüyorlar. Hiç kimse ETT boş, Ndombele boş, Ziyech boş, bunları def etmesi lazım diyor. Yani sezon sonunda gidecek oyunculardan bahsediyoruz. Doğru söylüyorsunuz. Hiç kimse Leipzig izledim, hayran kaldım. Türkiye'de o futbolu oynayan yok ama olmazdı. Adamlar Real'i sahaya dar etti diyor. Organize bir ekip yıllardır da buna hazırlanıyor zaten Leipzig. Avrupa Kupalarında başarılı olmak için hazırlanan bir ekip. Çok da iyi oynadılar. 1-1 berabere kaldılar. Belki 2-1'de öne geçebilirlerdi. Pozisyon da buldular Real Madrid karşısında. Deniz selamlar Özgür Bey, Trabzon'da Onuachu Fenerbahçe'ne yetişir mi diyor. Yetişecek. Onuachu'nun hedefi Fenerbahçe maçında oynamak. Hasan Nurettin Yiğit, Florya projesi, Mecidiyeköy Leo projesi ve Riva projesiyle tüm borçlar sıfırlanabilir. İşte o zaman Galatasaray'ı tutamazlar. Algıların tüm sebebi budur diyor Hasan Nurettin Yiğit. O projeler gerçekleştiği zaman dediğiniz olur. %100 olur. Galatasaray borçsuz, denk bütçeye sahip, ekonomik açıdan güçlü, istediğini alan bir kulüp haline gelir. Dediğiniz doğru. Ama o projeleri tamamlamak mesele bu. Selamlar Özgür Bey, Trabzon'da Onuachu Fener maçına yetişir mi sorusunu okumuştum, Deniz'in sorusunu. Yunus Bakırcı, Burak Elmas'ın Galatasaray'a verdiği zararı Ali Koç'tan daha çok zarar verdi. Onu Galatasaray'da derhal uzaklaştırılmalı diyor. Eleştirisini dile getirmiş. Arif Yelbuz, başarılarının devamını dilerim Özgür Bey diyor. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın Arif Bey. Selamun aleyküm abi, kaleci Tarık'a 8 net gol çıkarma bahsine giriyorum demiş Taha Eken. Aleyküm selam.
<laughs> Bakalım. <laughs> Ya vallahi bu kaleci aklıma geldikçe gülüyorum yani. Kaleci de diyemiyorum. İyi bir insan olabilir ama yaptığı doğru değil. Yani benim futbol oynadığım dönemde eğer böyle bir gol yeseydim ya da bir kaleci böyle gol yeseydi gerçekten onu sahadan çıkartırlardı. Hadi sen bırak artık, sen antrenmanı bırak git. Sen bu işi yapamazsın, sen başka işlere yönel derlerdi. Yani bu nitelikte bir gol yedi. Bence sorgulanmaya muhtaç bir durum onun durumu ama tabii Çaykur Rizespor'ların meselesi aslında bu. Çünkü onlar verecek kararı. Öbür kaleci iyi. Yalnız oynayan kaleci, yani birinci kaleci pozisyondaki adını getiremedim şimdi. O iyi kaleci. Kaleciler iyi olabilir. Ondan sonra Çaykur Rizespor iyi savunma yapabilir. Hızlı da hücum yapabilir. Önemli olan Galatasaray'ın ne yaptığı. Başarılarının devamı dilerim Özgür Bey demiş Arif Yelbüz. Ta Ekin selamun aleyküm abi demiş. Bu kaleci meselesini okumuştuk. Üstad endişelenmesin, maçtayım alacağız demiş Kenan Şahin. İyi seyirler şimdiden. Baba Türk, Özgür abi salıncak Türk futbolu için bir milat oldu. Galatasaray'ın bu paylaşımı hem Fenerbahçe hem de Beşiktaş'ı nakavt etti diyor. Beşiktaş'ın kendi içinde çok ciddi problemleri var. Cumartesi günü divan kurulu toplantısı var Beşiktaş'ta. Bence Beşiktaş bu meselelere kanalize olmak zorunda. Elbette ki Koç grubuyla yıllara dayanan bir ortaklığı var. Rahmi Koç Beşiktaş'a yardımcı oluyor. Bu anlamda Rahmi Koç'a sıcak durmaları normal ama yani Fenerbahçe ile yandaş olmak ya da Fenerbahçe ile bir olup Galatasaray'a karşı durmak Beşiktaş'ın büyüklüğüne yakışmaz. Çünkü Beşiktaş'ın Galatasaray'da rakibi, Fenerbahçe'de rakibi. Beşiktaş kendi büyüklüğüne bakmalı bence. Divan kurulu toplantısında bence bu Fenerbahçe ile ortak hareket etme meselesi ya da Galatasaray'la içinde bulunan tartışma, ihtilafın dışında Beşiktaş kendi sorunlarını, bir önceki dönemde ne oldu, bu borç yapısı nasıl ödenecek, bu ara transfer döneminde neler yaşandı, bunlara bakmalı, bunları sorgulamalı bence. Beşiktaş'ın gündemi bu olmalı. Dediğimiz futbol olsa her şey güzel olacak. Lakin amacımız Bağcı'yı dövmek diyor. Hiç kimse. Ufuk bir şey söylemiş, Gökhan demiş, onu anlamadım. Ta Ekin abi bizim oyuncu sakatlandı, hırsından bu kaleci diyor. <laughs> Ta Ekin. Recep Abdullah selam Özgür Bey, yönetim seneye Okan Hoca'ya her türlü fedakarlık yaparak iyi bir kadro vermesi lazım diyor. Yeni kurulacak yönetime bakmak lazım Recep. Bunu ben de merak ediyorum. Mayıs ayında nasıl bir yönetim kurulacak ama benim gördüğüm Erden Timur'la Dursun Özbek aynı yönetim listesinde yer almayacaklar. Dursun Özbek yönetim kurulu listesini %50 oranında değiştirecek. Ufuk Kasımpaşa maçı daha zor olacak abi diyor. Doğru söylüyorsunuz. Kasımpaşa şu anda ligin en iyi takımlarından bir tanesi. Bence en efektif oynayan takımı. Yunus Bakırcı şu olay kargaşada gözden kaçtı. Son 3 maçta maça saatler kala Fener'in rakiplerinin birinci kalecisi sakatlandı. Bunu dillerden dillendiren olmadı diyor. Doğru söylüyorsunuz. Gökhan Akkan sakatlandı. Tarık'ı koydular kaleye. Tarık da hediye etti golleri çok net bir biçimde. Slot daha iyisi Çaykur Rizespor maçında, öbür maçlar için bir şey diyemeyeceğim. Galatasaray'ın salıncağı salladı bıraktı, onlar düşünsün demiş Slot daha iyisi Reis ve İhsan Yavuz, bu ligin şakası yok, Galatasaray dikkatli olmalı. 2 puanın nesine bu kadar güveniliyor? Koç keseyi açtı, dikkat diyor. Süleyman Arabacı Okan Hoca'ya sahip çıkalım, futbolcu grubu da destek vermeli diyor. Baba Türk, Fenerbahçeli YouTuber'lar şimdi Rizespor ve Kasımpaşa'yı gazlıyorlar diyor. Böyle olması normal. Gazlayacaklar, birliktelikler olacak vesaire ama önemli olan Galatasaray'ın ne yaptı? Galatasaray gerçek oyunun standardını sahaya koyduğu sürece Kasımpaşa'yı da Çaykur Rizespor'u da rahat geçer ama mesele Galatasaray'ın performansının kendi standardına yakın olup olmadığı ya da kendi standardını tutturup tutturmadığı. Onun dışında ben saha dışında yapılanların hakem hatalarının Galatasaray'ı engelleyeceğini düşünmüyorum. Son mesaj, hiç kimse bu ülkede futbol denince tek takım Galatasaray'dır. Aksini söyleyen Avrupa'da kazandığı kupasını ve yarı finallerin finalini getirsin, ortaya koysun bakalım demiş. Hepinize teşekkür ederim. Takip ettiğiniz ve beğeni yaptığınız için. Sonraki yayınımda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.